Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sıfırdan Fortnite hesabı kasmanın ikinci bölümündeyiz. Diyemedim çünkü bu videoyu en az bir haftadır çekmiyorum. Yani şu anda zaten takıla takıla konuşuyorum. Doğru dürüst video çekemedim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yeni sezon geldi. O yüzden şimdi bir daha çekiyorum. Burada yine bir seviyeyiz arkadaşlar ama ne yazık ki üç yüz değil iki yüz bir papelimiz var arkadaşlar. Çünkü diğer sezonda bu hesabı elli seviye yapamadım. Şimdi elli seviyeden fazlası gerekecek. Bilete bir bakalım arkadaşlar. Ama dediğim gibi bu bileti satın almayacağız. Yani papel alıp almayacağız bu bileti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle karakterler var. Superman geri geldi arkadaşlar. Bu planör bedavaymış. Güzel. Ben de bu planör var aslında. Ama yani daha şu karakteri alacağım ana hesabımda. Bakalım. bir, iki, üçüncüsü de ta nerede? İlla yüz seviye olmamız lazım. Evet, yüz seviye seksen altı doksan aşamaya kadar çıkmamız gerekiyor. Ya seksen altı ya da doksan aşama. seksen altı ile doksan arası seviye atlamamız gerekiyor üç yüz papel için. Yani biz, ben bugün bu papelleri toplarsam beş yüz papelim olacak. altı yüz olması gerekiyordu ama işte bir önceki... Bir de arkadaşlar ben bu hesaba şöyle bir kostüm aldım. Bu da bedava. Siz oyuna başlamadıysanız bunu kaçırdınız büyük ihtimal. Onun görevi hala devam ediyor mu bilmiyorum ama ben bitirdiğim için bende görünmüyor. Görevli bir kostüm arkadaşlar. Görevini yapınca size bedavaya veriyor. Yani Epic Games'in şeylerini kaçırmayın arkadaşlar. Bunun kendi seti var. Bakın full setli bir şekilde veriyor size. Bakın şöyle paraşütü yok sadece. On, onu, onunla bu paraşütü kullanacağım şimdilik. Gördüğünüz gibi full üç setten oluşuyor. Bir de bunun sanırım yok galiba. Şu nasıl bir şeymiş? Bu biraz daha mavi duruyor. O yüzden daha uygun gibi geldi. Bunu değiştirmeye gerek yok zaten. Bununla ilgili bir işimiz yok. Normal Metro'ya döneceğiz çünkü. Keşke arabamız da olsaymış ya. Arabamız yok. Evet arkadaşlar, şimdi bir maça girelim. Tekli oynayacağız ama maalesef gerçek oyuncular çıkacak. Yani zafer alma ihtimalimiz bu sefer çok düşük. Bu sefer bu karakterle oynuyorum. Bu karakter biliyorsunuz ki bedavaya geldi. Danslarımız da böyle bu şekilde. dört tane dansımız var. Daha devamı var aslında. Gördüğünüz gibi yeni bir sezondayız. Yeni karakterler var. Ben bunların hepsini ana hesabımda alacağım arkadaşlar. Ya, tayfa paketim aktifmiş. E, tayfa paketim aktif olduğu için bedavaya verdi ana hesabında. Büyük ihtimal e, diğer hesaplarda da verdi. Arkadaşlar bir önceki sezonda üç yüz papel alamamamın sebebini anlatayım size bir yandan. Şimdi arkadaşlar benim iki tane Fortnite hesabım var. Biri Fredonic, biri de Meg sekiz X. Bir de kuzenimin hesabı var arkadaşlar. Onlar, onu da sayarsak üç oluyor. Yani bu arada size tuş ataması gösterecektim maçtan önce ama şimdi de gösterebilirim. Arkadaşlar sadece iki tuş ataması ya- yapsak yeterli. Çünkü çok fazla bir kurcalamaya gerek yok. Ne yapıyorsunuz? Kazmayı Q'ya alıyorsunuz. Yapı düzenlemeyi arkadaşlar inşaat olması lazım. İnelim aşağı birazcık.
İnşaya geldiğiniz zaman yapı düzenlemeyi F'ye alacaksınız arkadaşlar. Yapı düzenlemeyi bulursanız. Yapı düzenleme F'de, kazma Q'da olacak. Gerisine gerek yok. Çünkü kazma normalde G tuşunda arkadaşlar. G tuşunda olduğu için yapı düzenlemesi zor oluyor. Elinizi oraya almak zor oluyor. F daha iyi geliyor. F daha uygun. Yani kazmayı da Q'ya alırsanız çok güzel olacak. Çünkü kazmaya geçmek, e, F'ye basınca da geçebiliyorsunuz da Q'ya basınca geçmek daha mantıklı. Eliniz alışır. Ya ben yani yine de klasik e, ayarlarında diyebilirim. Sadece iki tuş ataması yapıyorsunuz, o kadar. Ben de böyle şu anda. Ben böyle küçük bir yere atladım çünkü oyun biraz uzun sürsün istiyorum. Her an ölebilirim çünkü. Çünkü hala gerçek oyuncu var. Yani sezon daha başlayalı bir gün oldu. Şu an sezonun başladığı ikinci günü. O yüzden bir şeyler ters gidebilir. Yani maçı kaybetme ihtimalim de var yani. Ş- sıfır şans. Şimdi amacımız bu hesaba üç yüz papel daha biriktirmek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beleş kostümlerle oynuyoruz. Ya olur da bu kostümlerden ikisinden de sıkılırsanız klasik kostüme geçip klasik kostümlerden sıkılana kadar oynamazsınız. Öyle bir mantık var. Yani s-, şey yapabilirsiniz yani. Çünkü bazı insanlar var sabredemiyor. Mesela adam gidiyor sekiz yüz, e, V-Bucks biriktiriyor, tamam mı? Görüyor ki, e, aa şey var. Şu karakter var. Çok eski bir karakter. Ben bunu çok istiyordum zamanında diyenler var. Arkadaşlar sabır bence. Savaş bileti daha önemli. G G. Gerçek oyuncu ama. Aldım ya. Hepinizi aldım. Adam yapı düzenliyordu. İyi ki de vurmuşum ha. Yoksa ağzıma sıçardı yani. Yani size şöyle söyleyeyim. Fortnite'da çok iyi değilim yani. Açık konuşacak olursam. Yani ben bu oyunu, e, chap-, Chapter sıfır diyelim. Bir demeyeyim de. Chapter sıfır arkadaşlar. Chapter sıfır sezon altıda başladım ben bu oyuna. O zamanlarda internet kafede Fortnite'ı yüklemek kolay değildi. Yani ayarlamışlardı da kalıcı olarak oynayamıyordum. Çünkü sürekli güncelliyordu oyunu. İşte o zaman da Epic Games gelişmediği için otomatik güncelleme yoktu Fortnite'da. Arka planda falan güncellenmiyordu eskiden. Yani mesela Epic Games arka planda açık ama Fortnite güncellenmiyordu. O, o mantıkla düşünün biraz. Şimdi bakalım. Aslında bir dakika, o silah daha iyi değil mi? Evet. Bunu alacağım.
Yapıyı biriktirmişim. Bana tuğla lazım ama. Şöyle goldlar, goldlar bana çok lazım olacak. Bu olabilir, uzaktan vurabilirim. on mermiyle. Uzaktan rush atarım. Şöyle bunları da elinizle açın, altını kırmayın. X P, X P veriyor çünkü. Yani ne olursa olsun şey yapın yani. Ya mesela seviyeniz yeterince yüksek değilse X P kasmak için bunları şey yapın yani. Yani bu kadar loot yeterli şimdilik. Biraz adamla şey yapalım. Bu arada sağ taraftaki C simgesi ee, şey oluyor. O simgedeki yere göre. Bu arada niye tuğladayım ben ya? Heh. Of, ben niye takılıyorum şu oyunda ya? Çok takıldım. Of, gidiyordu. Ah. Neyse gene çok yüksek. Hadi oğlum. Yaptım sonunda. Abi benim evimde bir sorun var ya. Sabah iyi gibiydi. Şimdi niye durduk yere böyle oldu bilmiyorum. İyi ki de botlar geliyor. Çünkü hesap daha bir seviye. Zorlanabilir yani. Çünkü sezon yeni başladı. Yani gerçek oyuncu çıkma ihtimali çok yüksek. Biri ateş etti bana oradan. Ya da baş... Nereden? Adamı görmüyorum ki. Nereden vuruyor? Lan. Aşağıdaymış. O kostümü nasıl aldın lan sen? Dur lan. Üstünde kapattı. Adamdaki kostüm çok güzel bu arada ya. Mağazada gördüm de almak istemiyorum. Ben de zaten ya bir tane bin sekiz yüz papellik kostüm vardı. Renk, rengini değiştirebiliyorum diye aldım. Acaba onun yerine mi alsam da diyorum da bu da belli bir şeyden sonra sıkar. Bana sıkma. Şu adamı öldüreyim de V S atacağım seninle. Hayırdır la sen kalkanımı kırıyorsun. Gel lan buraya. Vay be, ne kandırdın be. Ağzıma sıçacak şu arkamdaki. Ben bir şey yapmazsam. Çalıya saklanayım şimdilik. Elimden bir şey gelmiyor.
Abi cidden. Ya ben o silahı bırakmasaydım ya. Nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Hayır ya. Of, o değilmiş. Ben sanıyorum ki o aşağı inen o. Ağzıma net sıçar bu benim. Şöyle mermi yenileyelim de. Yoksa adam bizi gafile avlar. Bu arada yapı yaparken çok panik yapmanıza gerek yok ya. Çünkü temelini öğrenmiş, öğrenme, öğrenme aşamasında olduğumuz için. Ya öğrenirken panik yapmamaya çalışın yani. Yoksa da çok zor oluyor ya. Gerçekten, çünkü ben zamanında öyle yaptım. Bakın mesela sadece bir merdivenle bile oynayabiliyorum neredeyse. Öyle destansı yapılar kurmanıza illaki gerek yok yani. Ya bazen bir duvar bile hayatınızı kurtarıyor. Ne yapıyor bu? Yukarıda. Ya pusma ya. Ya pusma işte, pusma. Pusma, ben sevmiyorum böyle insanları. Pusmayın ya. Nereden anladın pustuğunu? Yani adamın sesi çıkmıyor çünkü. Adamın sesi çıkmıyor. Pusma. Pusma ya. Keşke şu dans olsa. Şu. Bu olsa keşke. Adama yapacağım ya. O dansa bulursam alacağım, yapacağım. Pusma diye. Faul yapıyorsun gibi bir tepki bir şeydi o. O yavaş çekim işe yaramayacak bu sefer kardeşim. O Ferrari kostümünü alır. Yandın bu arada. Hı hı.
Öleceğim büyük ihtimalle. Anasını satayım ya. Onun yapısı var burada. Yiyorsa gel lan şimdi. Görüşürüz. Vuramadı ki. Görüşürüz. Bana vuramazsın. Bana vuramazsın. Bay bay. Kendi bilgisayarımda olunca kolay. otuz F P S'lik bilgisayarda var ya, o laptopun ağzına sıçacaktım ben. Laptop var ya, uzaya fırlatacaktım. En sonunda. İşte ben oyna, gerçekten oynadım mı böyle oynuyorum işte. O eldivenle hiçbir bok yapamazsın bana. Ama çok kanser ya. Vurmayayım diye beni alan dışına atıyor ya. En sinir olduğum şey. Seviye atlamam lazım. O yüzden bu sandıkları açacağım. Görevi var. Al bunu. Al bunu. Koş. Bu dört yıldızlıkla idare ederim. Yani şimdi çok uzaktan iyi rushlasam da hızlı taramalılar bana genelde lazım oluyor. O yüzden yani yanımda biri olsaydı çiftli oynasaydık ben arkadaşa verirdim. Sen niye oraya gidiyorsun acaba? Bir dakika, o dağdan niye yukarı çıktı oraya gitti? Ben loot'unu alayım da, salak loot'unu almamış adam. Gerizekalı, sınırsız mermi kalktı. Adam mermisiz kalacak şimdi ya. Mermi toplamıyorlar ki. <laughs> Önceki sezona alışkanlık oldu. Ne yapıyor? Havada geziyor. Manyağa bak. Şunu niye almıyorum mesela? Çok değişik şeyler geldi de. Ben de hepsinin ne işe yaradığını tam olarak bilmiyorum. Adam dağa çıktı ya. Kesin. Ben şuradan geleyim de kesin oraya gitti ya. Yüzde yüz eminim oraya gitti ya. Ha, çünkü mesela elinde böyle e, dürbünlü silah varsa böyle yüksek yerlere çıkarlar. Ondan sonra gelirim ben bunları ağzına sıçarım.
Abi ben niye kazmaya geçtim sorabilir miyim? Evet birader. Evet birader. Var ya ilk kez böyle bir şey yapıyorum. He, gel. Hı, nah bulursun. Aynı silah mı? Değil. Almam. Var ya kalbim nasıl atıyor inanamazsınız şu an. Adamdaki kostümü gördünüz mü? Adamda Chapter sıfır sezon yedi var. Adam o zamandan beri oynuyor, ağzıma sıçabilirdi yani. Yüksek olasılıkla. Ben şunu kırayım bari de başıma bir şey gelir. Zaten medkitim yok, sargı bezim yok. Ya bulamadım ki. Bakayım etrafa dikkatlice. Şimdi gözüm kör oldu benim medkite karşı herhalde. <laughs> Bilmiyorum. Yüksek olasılıkla. Öyle bir şey olmuş da olabilir. Şu da iş görür. İdare etsin sandık şey gördüm. Kahraman sandığı gördüm çünkü onu açmak istiyorum. Neymiş? A sınıfı. İyi. Bir arabayla geliyor, duydum. Arabayla geziyor biri. Şunu açalım. İki oldu. Toplam altı tane yapmanız gerekiyor. Bakalım bu maçı kazanabilecek miyim? Yani burada bir, bir, bir maç atıp sonra şeyi bitirmek var. Abi lütfen orada saklanıyorum deme. Ne olur, arabası var adamın orada. Hayır ya. Lütfen, lütfen orada pusuyorum deme. Ya yukarıdan mesela biri bana yukarıdan dalsa ağzıma sıçıyor. Lütfen, lütfen burada olma. Değilmiş. Arabası burada, kendisi yok. Güzel. Acaba şurada mı? Değil. Ben gideyim de buradan şimdi bana dalacaklar. Lan ağaca vuramadım. Ne olursa olsun ben bu il toplarım ya. Hadi bakalım bunu yenebilecek miyim? Uf. Bismillah.
Bu maç e, çok iyi oynamadım aslında. Yani bilmiyorum. Ben de kendime öyle diyorum. Çünkü kendimi beğenmiş biri gibi hareket edemiyorum oğlum burada. Nah vurursun. Seni onu seni onu bir yerine sokarım bak. Beni çıldırtma. Ağzımı bozma. Bir videoda izleyenler var. Al çabuk al. Biri görmesin. Hayır, biri görürse yüzde yüz yandım ben zaten. Eşsiz mi bu? Eşsizse alırım. Eşsiz değilse almam. Eşsizmiş. Ya çünkü ben bunun beş yıldızlısını oynamam yani. Direkt hiçbirini oynamam. Ya bunu da seviyorum ama yapacak bir şey yok. Elveda. Neyse. İçelim bunu da. Bir taneymiş. O yüzden bunu geri alacağım. Arkadaşlar sizce nasıl oynuyorum? Yorumlara yazın. Ben çok iyi oynadığımı düşünmüyorum. Yapı düzenlenemiyorum. Benim yapım lan bu. Hayırdır? La ağaca... Oğlum ağacın dalı beni nasıl sıkıştırıyor lan buraya? Baksana adam, <laughs> adam o kadar yapı kurup adam öldürüyor. B-, b-, beni öldüremedi lan. Olaya bak. Aa yetmiş beş değilmiş lan canım. Yeni fark ettim. Aa şurada fondip var ve şey var. On, onlardan basayım biraz. Hadi. doksan beş. Bir kere yak. Ve fullendik. Güzel. Odunum fullendi. Ne yapacağımı bilmiyorum. Of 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 of. Adam, adamın ödünü koparmışımdır. Yüzde yüz. Bir dakika peşinden gideceğim. Hayırdır birader? Kim yapıyor onu? Şu, şu adamın peşinden mi gideyim? Bence çünkü bu alana gidiyor. Alanda bizi ağzımıza sıçar. Nereye gitti o? Abi yüksek bir yere çıktım deme de. Öyle oynanmaz. Önce pompalarsın ondan sonra. Ha! Dört kişi. Lütfen ağzıma sıçmaya gelmeyin. Yaparlar bu arada yüzde yüz. <laughs> Şöyle lootlara bir bakayım da. Hele bir gel. Kayanın üstüne çıkıyorum. Yiyorsa gel. <laughs> Bilerek arabaya sıkıyorum bu arada. Arabanın canı bitiyor. Ölecek şimdi gerizekalı. Aptal. Arkamda biri yok değil mi? Ölürüm bak. Adamı göremiyorum ki. He, bo daha çok beklersin alttan dalmayı. Görüşürüz. Bir can. Adamda ne var ki bu kadar vurdu? Adamdaki pompalıyı görmüyorum ben bu arada. Şunu al da şöyle yapayım. Değiştirmesi kolay olsun. Tamam, geçici olarak aldım. Abi. Bir dakika, ben bunu yanımda tutacağım. Medkit'im var mı? Yok. Alan, alan geliyor. Kaç. Abi nasıl oynuyorum lan ben bunu? Bu benim yapım. Burada olduklarını sanmıyorum. İki kişi kaldı. Biri nerede? Benim acil yukarı çıkmam lazım. Yoksa ağzıma sıçacaklar. Oradalar çünkü. Bir tanesi orada. Gördüğünüz gibi çok fazla yapı, yapı, yapı yapmıyorum arkadaşlar. Öyle destansı yapılar kurmuyorum. Biraz şey yapayım da. Mermi doldurmak için zaman kazanmam lazım. Duymasınlar beni. Bak orada bekleme. Orada bekleme. Buradaymış. Güzel. Kırayım da ben burayı. Ben seni gördüm. O eldivenle bana bir şey yapamazsın. Dene istersen. Ama bir şey yapamazsın. Görüşürüz. Mermi yemele çabuk çabuk. Bir kişi kaldı. Abi heyecandan. Ha! Sakin ol Muhammed. Sakin ol. Muhammed sakin ol. Bu bir oyun. Yok almayacağım ya. Abi almayacağım. Almayacağım. Ben bu silaha daha çok güveniyorum. Niye? Geber. İşte ilk zaferimiz. Yes! Arkadaşlar ilk zaferimizi aldık. Adam dans ediyordu orada. Galiba win'i bana verdi. Bilerek. Evet arkadaşlar şöyle maç istatistiklerine bakalım.
Oyunculara iki bin üç yüz otuz iki hasar vermişiz. Yapılara verilen hasar ne <laughs> bir sürü şey var. iki yüz bir vuruş. Hmm, alınan hasar dokuz yüz kırk sekiz. Hmm, bayağı güzeldi. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben bunun papellerini alacağım arkadaşlar. Ee, buna bir üç yüz papel daha biriktireceğim arkadaşlar. Bakalım kaçıncı sezonda buna savaş bileti alacağız. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.